Bütün büyük işler bunların elinde. Bizim önümüze hep kanunlar çıkıyor. Nerede el attığımız bir iş var, bakıyoruz yeni bir kararname çıkmış. Kendimizi yeni kararnameye uydurana kadar Cahit'e gidiyor bütün işler.
Güney sınırında büyük bir örgütlenme içinde. Akaryakıt kaçakçılığı yapıyor. Bu işten büyük rant sağlıyor.
Aslında hiç ilgilenmiyor gibi gözükse de uyuşturucu işini hiç bırakmadı. Uyuşturucu trafiğini bölücü örgütlerle ortak yapıyor.
Alt kadrosu var. Ufak işlerle uğraşmaz gibi gözükse de aslında onlarda da parmağı var. Yüze yakın küçük sayılacak şirketi koordine ediyor. Bu şirketler büfe ihalesinden servis taşımacılığı ihalesine kadar her türlü işe giriyor.
Bir nevi bir halka oluşturdu. Gerekli görmediği işlere bulaşmıyor. Hesabı nedir kestiremiyoruz. El attığı işlerde halkanın dışından kimseye yaşama şansı vermiyor.
Hesabı basit. Kendisini oraya getirenlerin işlerini yapıyor aslında. Kafasında iki büyük proje var şu anda. Anlattıklarınız doğru. Ama bilmedikleriniz var. Şimdi ilaç sektörüne giriyor. Bazı ilaçların ithalatını engelledi. Yakında bu ilaçları kendisi getirmeye, daha sonra da üretmeye başlayacak. Çünkü bundan yirmi yıl sonra bir litre su, bir litre petrolden daha pahalı olacak. Şaşırmayın. Bundan yirmi yıl önce suya kim para veriyordu? Şimdi millet damacanasına dört dolar ödüyor. Neden? Çünkü yakında küresel ısınma nedeniyle su sıkıntısı başlayacak. Başlayınca da salgın hastalıklar olacak. Cahit'in kafasındaki iki şey bu. Suya ve ilaca sahip olmak. Bundan böyle Cahit'in attığı her adımdan haberiniz olacak. Kimse kendi tasarrufuyla davranmayacak. Her işi bana ve Kanun Şevki'ye danışacaksınız.
Rahmetli hayatı boyunca ailemizin refahı için çalıştı durdu. Kolay değildi doğudan gelip İstanbul'da böyle büyük bir imparatorluğu kurmak.
Allah yattığı yeri nurlandırsın. Çok insana emeği geçti. İşsiz güçsüz insanları iş güç sahibi yaptı.
Kapısına gelen hiç kimseyi geri çevirmedi. Çok muhterem bir insandı.
Gazel Hoca, abimin hatırasına doğduğu köye bir cami yaptıralım.
Çok hayırlı olur.
Bir heyet görevlendirelim. Köye gidip fizibilite yapsınlar.
Tabii baba.
Gazel Hoca da heyete önderlik yapsın.
Başımla beraber.
Buyurun.
Başınız sağ olsun Demir Bey.
Dostlar sağ olsun Zafer, sağ ol. Gel seni babamla tanıştırayım. Baba, Zafer Bey'den sana bahsetmiştim. Yeni kurduğumuz hafriyat şirketinin yöneticisi.
Başınız sağ olsun efendim.
Sağ ol evladım. Demir senden bahsetmişti. Ayakta kalma, geç otur.
Teşekkür ederim efendim.
Rahmetliyi köye mi defnedeceksiniz yoksa İstanbul'a mı defnedeceksiniz?
Bir oğlumuz vardı. Hilal'in ağabeyi Celal. Askerden izne geldiğinde trafik kazasında kaybetmiştik. Rahmetlinin vasiyetiydi, yanına defnedeceğiz.
Bu kız kim? Evlatlıkları yurt dışında okuttular. Şimdi vakıf da Hilal'e yardım ediyor. Avukatmış. Ya.
Abi, emrettiğin gibi akşam için hazırlık yaptık.
Ne dersin?
Davete icabet sünnettir. Madem heves etmişsiniz, kırmayız.
Şevki, yeğenimi de çağıralım mı?
Hiç sormayacaksın sanmıştım.
Hadi, çağır da göreyim. Burnumda tütüyor.